Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yine üstüm aynı. Çünkü videoları bir gün aralıkla veya bir günde birkaç tane çektiğimden bu sefer akşam çekiyorum bu videoyu. Hep bu neden üstüm çoğunlukla aynı görüyorsunuz. Bugün cam boyama yapacağız. Hayalimde güzel bir kaktüs çizimi var. Hemen o zaman malzemeleri tanıtmaya geçelim. Evet arkadaşlar, bir tane bardakta yapacağım. Siz tabakta yapabilirsiniz. Bu arada bu benim ikinci yapışım. Bunu aslında okulda yapmıştık ama size de göstermek amacıyla yine yapacağım. Okulda dediğim 6. sınıfta yapmıştım. 7. sınıf olduğumu zaten takip edenler bilir. Ben o zaman tabakta yaptığımdan bu sefer bardakta yapacağım. Sonra siyah kontür boyası. Şöyle bir şey. Bunu biz bu ne kadarmış? 7,5 geçen yıl ama bu sefer 12,5 falan olmuş. Bu da <laughs> 10 numaralı bir fırça. Şöyle 10 yazıyor. Bu ince uçlu olması için <laughs> lastikle bağladım. Bu aslında kardeşimin fikriydi. Neyse. Sonra burada cam boyalarım var. Evet, neyse. Renkli cam boyalarım var. Keçeli kalemim var. Burada bunu poşetle katladım ki bir şey olmasın. Hemen o zaman dilerseniz geçelim. Arkadaşlar şimdi ben şu pembeyle bu arada keçeli kalem tanıtmadım değil mi? Keçeli kaleme ihtiyacımız olacak. Şimdi keçeli kalem yazınca silebileceğiz. Şimdi kaktüs ilk önce şuraya çizmeyi deneyeceğim. Bu renk gözükmüyor. Benim yaptığım tabak beyazdı. Bu nedenle daha iyi oluyordu. Bunu böyle hafif gözükecek. Sonra bunun zaten üstünden de geçeceğiz. Evet, şöyle yapıyorum. Siz şu anda göremiyorsunuz büyük ihtimalle. Yani çok az görüyorsunuz. Şurayı hemen düzeltiyorum. Ya da arkadaşlar şöyle biraz büyük, daha büyük yapayım. Evet, şöyle. Şöyle. Şirin şirin bir kaktüs çizmeye çalışıyorum. Oldu mu sizce? Bence oldu. Ay. Evet arkadaşlar, elime krem sürdüm. Böyle oldu. Şöyle göstereyim.
Siz zaten boyunca göreceksiniz. <laughs> Bu saç gibi. <laughs> Neyse, arkada kardeşim de giriyor kameranın arkasında. Şimdi çıkarttık kontürümüzü. Kontür makyajı diye bir şey var diye biliyorum. Biliyorum. Evet, başlıyorum. Elim asla kıpırdamaması lazım. Çok önemli burası. Evet. Oh, burayı açmam lazım mıydı? Unutmuşum ki. Çünkü bir kere yaptım sadece. Açmam gerekiyor mu? Hayır, gerekmiyormuş. Ah. Arkadaşlar biraz zor geliyor. Sanırım bir süre bekleyip kuruduğundandır. Yani kuruduğundan değil, dişi kurumuş. Niye gelmiyorsun? Şimdi bir çıkarsa felaket. Allah'ım. Arkadaşlar bu patlamış. Böyle olmuş. Evet, kapağı açılmış. Şöyle bir sıkıca kapattım. Ya bunlar yaşamaması lazımdı. Arkadaşlar ortalık bayağı batacağım benziyor. Açtım ben. Bunu fırçaya vurup yapacağım valla. Öyle olacak. Fırça yok. Heh. İmdat yetişti. Şimdi bu her yere boyayabiliyor.
Evet.
Susar mısınız? Elif bunu tut. <laughs> Kardeşime tutturdum. Şimdi geliyoruz. <laughs> En komik videomuz oluyor. Şimdi asla taşmaması lazım.
Hı?
<laughs> Elif susma, güldürme. Seninkisi bence böyle değil. Elif ver şey tut. <laughs> Hacı tut, kuruyacak. Burada bunun kokusu felaket. Koklaması. <laughs> Kokuluyor. Evet, böyle yaptım. Peçete yanınıza bulundurun. <laughs> Canım kardeşim. <laughs> Arkadaşlar biraz ellerim battı şöyle. Ama yaptım. Evet, ayaklarım uyuştu Allah'ım. Evet, şimdi şunu yıkayıp geliyorum. Evet, bu video aslında kardeşimle dahil oldu biraz. Böyle oldu. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim, bu kokuyor ve kuruyor. Kuruyunca çıkmıyor, onu söyleyeyim yani. Hayır yani öyle değil. Batmış. Arkadaşlar bu çabuk kuruyor. Yıkanınca tabii ki çıkıyor. Çabuk kuruyor, bu neden hızlı davranıyor ve kötü kokuyor. Böyle benimkisi gibi eğer ucuna çıkmazsa, sertse fırçayla siz de yapabilirsiniz. Şimdi boyamaya geçeceğim. Evet arkadaşlar, şu an üstüm battı. Onu siliyorum. Evet, bu arada yanınıza da peçete bulundurun. Bizim gibi ve poşet serin. Poşet olur her şey yani. Sil yapın. Bunda en son bunu yıkamakta kalmıştık. Evet, yıkandı. Yeşil boyam şurada. Bunu hemen açıyorum. Ah. Aa, mavi gibi gözüküyor. Acaba mavi nasıl? Bunları geçen yıl kullandım, hepsini unutmuşum. Aa, mavi. Sevdin mi? Evet, kardeşim çok sevmiş, şuralarına boyuyorum. Evet. Evet. Rengi güzel, mavi gibi. Yani ben bunları ne kadar almıştım? 2,5 falan. Ay o ne 2,5, oha 12,5 falandı. Aynen 12,5'muş. Yani bunlar önceden ucuzlardan, şimdi bence arttılar diye biliyorum. Bu arada arkadaşlar ya şu koronavirüs inşallah biterse hemen şu kırtasiye alışverişini yapmak istiyorum. Çünkü tuval alacağım. Kırtasiye ne kırtasiyesi? Resim alışverişini yapmak istiyorum. Çünkü tuval alacağım, sulu boya fırçalarını alacağım. Yani bunu şey yapmak istemiyorum. İnce falan kalın almayı düşünüyorum. Tuval alıp size bir challenge da çekebilirim. Challenge. Challenge. Kardeşimle birlikte tuval boyama videosu gelebilir. İnşallah gelebilir diyorum. Bu arada bu kuruyunca birkaç katman sürebilirsiniz daha yoğun bir renk olması için. Zaten çabuk kuruyorlar. Yo, çabuk kurumuyorlar pardon. Yani çok uzun sürmüyor. Biraz bekliyorsunuz. Siyah rengim var mı? Benim var. İyi, çünkü yüz yapacağım.
Evet arkadaşlar, böyle oldu. Şimdi bunu fırçamı hemen peçetenin üstüne koydum. Kapağımı kapattım. Peçeteyle silelim. Sımsıkı şöyle bir kapattım. Evet, biraz şöyle şey oluyor. Yıkasak daha mantıklı olur. 5 tane geçmiş. Evet arkadaşlar, şimdi de siyah rengim var. Ne yapalım Elif şunun altına? Ay bunun boyası geçmiş. Neyse, kurunca bir daha yapacağım. Evet arkadaşlar. Sarı yapacağım. Şöyle. Turuncu gibi ya. Ay, sarı hiç kullanmadım diye hatırlıyorum. Yok, kullandım ya. Hemen kapağını alayım ilk önce. Şurayı merak etmeyin, yine boyayacağım. Acaba işte sarı belli etmiyor. Ama olsun. Tamam, sarı yapıyorum. <laughs> Şu arkadan yok yok, evet evet falan diyor, anlamadım. Hı, söyle. <laughs> Videoda söyle. Kırmızı mı? Oha Elif, yani sildireceğim bir daha. Evet, bunu açtım. İlk önce böyle batırmadan önce tabii ki kapağından kullanalım. Tamam, koy. Ay. Bugün elim fena battı. Ama olsun, sorun yok. Sarıyla ve kırmızı karışınca bir şey fark edeceğini düşünmüyorum. Çok güçlü bir kırmızı ama sarı renk olduğundan belli etmeyeceğini düşünüyorum. Kan kırmızı. Şu an içimden şarkı söylüyorum. Nasıl olmuş? Evet arkadaşlar, bu da böyle oldu. Şimdi hemen fırçamı bıraktım. Bunu sımsıkıca kapatıyorum. Çünkü sanırım bence bunun izi bir daha çıkmaz. Umarım inşallah elimden çıkabilir bunlar. Şimdi bunun kurumasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bunun ortası tam kurumadığından, buraya kollarınızı çemreyin benim gibi. Ortası tam kurumadığından arkasına da lema yazacağım. Arkadaşlar, lema İngilizce bir kelime değil. Bizim eskiden Türkçe'de kullanılan bir sözcük olarak ışıltı parıltı demek anlamına geliyor. Hatta Lema diye kız ismi var. Evet, hiç siyah kullanmamışım sanki. Şu kırmızı iyice böyle Yaptım. Şimdi hemen aldım. Siyah ve kırmızı renkler güçlü. Şuraya ne yazacaktık? Ha, lema. Mutlu. Nasıl yazacağım? Şöyle yaptım. Aynen böyle ne yapıyordum? Ha, lema. Ne kadar unutkan bir insanmışım. Şöyle yapayım. Ay peçete. Ay. Evet, kardeşimin yoğun isteğine göre fun. Fun. Fun diye okunuyor yani. Eğlence yazacağım yani İngilizce bir kere. Bu iyi mi? Evet. Nasıl? İyi. Kardeşim arkadan destekliyor. Şu hava kabarcıkları, şu boşlukları nasıl dolduracağız? Kurumasını bekleyeceğim herhalde. Allah Allah. Böyle peçete bulundururum. Size böyle bu malzemeleri yapıp evde yapabilirsiniz. Sanırım bu guaj boyayla da oluyor. Böyle nasıl?